Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sıvı basıncının nelere bağlı olduğunu tespit etmek için bir deney tasarlayacağız. Bu deneyimizde kullanacağımız malzemelerimiz bir kabımız. Kabımızın içerisinde su var. Bunun dışında hortum ve balon kullanacağız. Hortum ve balonlardan yararlanarak da burada gördüğünüz modeli tasarlayacağız. Bu modeli nasıl mı tasarladık? Hortumumuzun iki ucu var. Bir ucuna şişirdiğimiz balonu burada gördüğünüz gibi yerleştireceğiz. Diğer ucuna da şişirmediğimiz balonu yerleştireceğiz. Ve bu modeli kullanarak bugünkü deneyimizde sıvı basıncının derinlikle ilişkili olup olmadığını tespit edeceğiz. Şimdi deneyimize başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz modelimizde şişirmiş olduğumuz balonu su dolu kabımızın içerisine yerleştiriyoruz. Şu an hiçbir şekilde e, balonumuz suyun içerisinde değil. Yani aşağı doğru balonumuza bir etki uygulamadık. Burada baktığınızda turuncu balonumuzda hiçbir şekilde bir değişim yok. Şu an mor balonumu, yani şişmiş olan balonumu derine doğru suyun içerisinde aşağı doğru ittireceğim. Bakalım turuncu balonumda bir değişiklik var mı yok mu, bunu gözlemleyeceğiz. Başlıyorum şu an. İttiriyorum. Bakın aşağı doğru ittirdikçe turuncu balonumun şiştiğini gözlemliyoruz. Bu şekilde. Yani bizim bu deneyimizde çıkaracağımız sonuç ne? Ben mor balonumu, yani şişmiş olan mor balonumu suyun içerisinde derine doğru ilerlettiğimde ne oldu? Sıvı basıncının etkisiyle mor balonum küçüldü, turuncu balonum ise şişti. Yani buradaki sonucumuz şu şekilde oluyor. Sıvı basıncı derinlikle ilişkili. Sizin derinliğiniz arttıkça sıvı basıncınızın arttığını söyleyebiliriz.